Galatasaray'a imza attığı günden beri Gabriel Sara'nın gol konusundaki durumu tartışılıyor. Brezilyalı futbolcunun beklenen seviyede katkı yapamaması dikkat çekiyordu. Fakat son haftalarda durum değişmiş gibi gözüküyor. Sara'nın yaklaşık bir ay önce özel antrenörünü getirdiği öğrenildi. Bunun meyvelerini de topluyor. Ligde çıktığı son üç maçı da boş geçmedi. beş gole ulaştı. Kasımpaşa'ya bir, Karagümrük'e iki ve Kayserispor'a bir gol attı. Aradaki Gaziantep F K mücadelesinde sakatlığı sebebiyle forma giymemişti. Brezilyalı Yıldız bu sezon çıktığı toplam on dokuz lig sınavında beş gol ve iki asist üretti. Sahada ise toplam bin iki yüz otuz sekiz dakika kaldı. on sekiz milyona alındı. iki bin yirmi dört yazında Norwich'ten on sekiz milyon euro karşılığında transfer edilen Sambacı'nın otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Bazı İngiliz ekipleri onun durumunu takip ediyor. Fakat ara transferde fazla bir zaman kaldığı için şu anda ayrılması beklenmiyor. Yazın ise durum değişebilir.